Bu bakımdan araştırma üniversitelerinin destek programı hakkında da bir şeyler söylemem gerekiyor. Bildiğiniz gibi ADEP kapsamında ilk defa 2022 yılı Haziran ayında 20 araştırma üniversitesine Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından 100 milyon Türk lirası bütçe aktarımı yapılmış. Araştırma üniversiteleri yıllık performans puanlarına göre bu bütçe dağılımı belirlenmişti. 2023 yılında ise aktarılan bütçe 250 milyon TL'ye yükseltilmişti. 2024, burada açıklıyorum değerli arkadaşlarım. 2024 bütçe yılında ise ADEP kapsamında aktarılacak bütçe kaynağı 400 milyon TL'ye çıkartılmıştır. Hayırlı olmasını dilerim. Bu konuda takdirlerinden dolayı muhterem Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve özel destekleri için de Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı ve onun kıymetli Başkanı İbrahim Şenel'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Yürütme Kurulumuz tarafından 5102 sayılı kanun kapsamında yüksek öğretim öğrencilerine ödenen burs miktarları esas alınarak yapılan hesaplama sonucunda 2023 yılı itibarıyla proje özel hesabından aylıklar halinde ödenmek üzere yüksek öğretim kurumlarında yürütülen bilimsel araştırma projelerinde burslu olarak görevlendirilen öğrencilere ödenecek aylık burs miktarı üst sınırının tezli yüksek lisans öğrencileri için 2250 liradan 6000 liraya, doktora öğrencileri için de 3825 liradan 9000 liraya çıkarılmasına karar verilmiştir. Bu konudaki yürütme kurulu kararını hafta içerisinde tüm üniversitelerimize iletmiş olacağız. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Biz Yükseköğretim Kurulu olarak sadece araştırma üniversitelerimizin değil, vakıf devlet tüm üniversitelerimizin yıllık yayın, atıf, proje, patent gibi verilerini de sıkı bir şekilde takip etmekteyiz. Yakın bir zamanda araştırma üniversitesi olma potansiyeline sahip üniversitelerimizi de kamuoyu ile paylaşıp kendilerini önümüzdeki 2 yıllık bir izleme sürecine alacağız. Buradan duyuruyorum.
Bu 2 yılın sonunda ise araştırma üniversitesi sayısı aynı kalmak kaydıyla bu sisteme dahil edeceğimiz yeni üniversitelerimiz de olacaktır. Bunu da bütün kamuoyuyla, üniversiteler dünyasıyla paylaşacağız.